Şimdi mikrofon kapalı olduğu için diyemedim. Bunların <clears throat> demirleri sattık. Bunlara da biraz para, ekstra bir para kazandırmak için yola çıktık. Bakalım istediğim yeri bulabilecek miyiz? Bulabilirsek çok iyi olacak. Onları şu an buraya yolladım çünkü burada o ne lan? Orası bir parlıyor. Dur lan. Ferit toplasın bunları. Kitap mitap. İkiniz de abi yapışın. Tamam, o zaman Ferit'in zaten çantası var. Yakıt, kupa, aletler, dişler, kitap. Kitapları satmayacağım. Buradan biraz yağmacılık yaparak alıyoruz. Şimdi dişler bizim, başka ne vardı? Yıpranmış kitap. Yapıştır gitsin dışarı. Kupa yapıştır gitsin. Aletleri iyi para ediyor. Senin üzerine ne var? Yıpranmış kitap falan filan derken hoppa, buraya biri mi geliyor? Yo, gelmedi. Buradan aşağı dalsam ne olur? Sanki orada bir şeyler parlıyor. Burada bayağı bir sis var ama. Büyük ihtimal şuradaydı benim dediğim yer. Bunlar ne? Bunlar var ya, haydutlar bizi tokatlar. Korktu sanki biraz bizim elemandan. Şöyle gitsek ne olur? Aşağısı sis ama aşağıda da bir hayat var. Onu fark ettik. Dur lan.
Eşek gel lan böyle. Kapış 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 kapış. Güzel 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 güzel. Kasılıyor kasılıyor, güçleniyorlar. Statsları artıyor. Azim 66, katanalar artıyor, güzel. Yakın dövüş 10. Üzerimizden çok bir şey almasınlar. Bu kalkar büyük ihtimalle. Komaya girmeden. Bir kişi indirmişiz lan, helal lan size. Bakayım kalksın hemen bir. Ölü taklidi yapma, kalk seriden. Kendini iyileştir sonra, hadi seri. Bacağı gitmiş lan bunun. Baya kötü olmuş. Kendini iyileştir, hemen şunları da tamir et. Bak ne güzel. Göğüs ve karın bölgesi de robot olsa mis gibi. Bunun kafa zırhını falan filan. 90 100 göğüs koruması var sadece. Botlar ne? 40 40 40 40 17 87. Tamam, bunları al. Kafandaki ne? Asitten koruyor. Algı bonusunu düşürüyor. Kafayı %90 koruyor. Algı bonusu arttırıyor. Asit şey yapıyor. Kafayı %70 koruyor. Pantolon %10 asit diyor. Sol bacak sağ bacak 60 diyor. Ya neyse, salla gitsin. Bizim biraz da şöyle gidip o yeri bulmam lazım aslında benim. Şura mı lan? Sıçtık büyük ihtimalle. Holy Mine Ruin diyor. Çünkü büyük ihtimalle burada bizi kabul etmezler. Burada insanlar var mı? Yok. Yatak var mı burada? O da yok. Buraya kurulabilir miyiz acaba? <clears throat> Mesela bir şey inşa etmek isteyeyim. Kurulamıyoruz mu buraya? Bir tane kulübe inşa etsek buraya. Diğerlerini buraya çeksek. Bakayım taş mı var sadece? Hibrit taş madeni güzel. Dur bekle bakayım bir. Yakıt bitmiş diyor. İşçi yok diyor. İnaktif diyor. Boş. Dişleri al. Kitabı. Ay demir plaka, demir plaka. Yakıtı al. Yakıt. İnşa malzemelerini al. Buraya bir gelelim. Buradan iyi para kaldıracağız gibi hissediyorum. Ama bizim yakınlarda bir narkonun tuzağına gidelim. Bu ne lan? Toz fırtınası mı? Belki orada bir şey satabiliriz. Barmar varsa etrafta. Tuzak dediği yer benim aradığım yer olabilir mi? Evet, aradığım yer. Evet, aradığım yeri buldum. Eşek toparlanır birazdan. Yere bırakayım. Ferit, envanteri fırlat yere abisinin. İyi toplayacağız çünkü burayı. Üzerimizi düzenleyelim. Eşek sen gizle burada. Bekle. Sen şurada bekle abisini. Yok gizlenme sen, kaç en iyisi. Kaç bakayım. Gelen giden var mı arkandan? Gizlen. Ferit'i yakın takipten bir şey yapalım. Bu ne? Aslında var ya, suikasti güçlendirseydik şu an çok işimize yarayabilirdi.
Eşek asit yağmurundan zarar görme, gel böyle. Bırakmıyorlar mı burayı? Anlamadım ki. İçeri girin abi. Bakalım ne olacak, ne edeceğiz.
Yep. Yapmak istediğimi yaptım şu an. Kaydetsin burayı. Bakalım burada bir şey var mı? Robot var bir tane, gizleniyor. Al bunları. Antik kitap bulduk. Tıbbi kitler. Bunların içine yakıt tankları. Bakayım buna bir. Bekle bakayım. Allah Allah. Şimdi hadi ilerle abisinin. Zaten yakıt yok. Başka bir yerde başka bir şey var mı? O da yok. Dericinin patikası diyor oğlum. Hadi lan.
Haydi bakalım. Gelmek istediğim yere geldim mi? Gelemedim. Hop. Bir üst katı çıksam bir üst katta da mı var? Yok, örümcek yok. Gizlen. Koş oğlum koş. Baygın iyileşme komasına girsin de bir. Üstü kapalı bir yer yok mu ya? Bir kendini iyileştirsin. Sonra buradan iyi loot yapacağız ve çıkacağız. Aç kilidi. Haydi. Haydi 4, 4, 6. Aç oğlum, tek de aç, hadi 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 hadi. Kilidi aç. Toparla orayı. Haydi oğlum. Şunlara bakayım ben en iyisi. Kit, kit, kit.
Bayıldı. Bayılttılar bizim adamı. Neyse. Dur bekle. Devam ederiz bundan.